Bu akan kanların mesulü doğrudan doğruya bu hükümetin ta kendisidir.
Onun için kan, gözyaşı, ızdırap getiriyorsunuz. Ne demek, ne alakası var? Ne zaman bu gerçekleri öğreneceksiniz?
Bırakın bu federe devlet saçmalıklarını Allah aşkına, neymiş bu?
Efendim biz hizmet hükümeti diye köylere çağırdı.
Neymiş bunlar?
Evet hizmet ama İsrail'e hizmet, Türkiye'ye değil.
Bu hükümetlerle anarşi artar, azalmaz.
Bizim Kıbrıs meselesi diye bir meselemiz var mı ya? Nereden çıkıyor bu mesele?
Biz ağacın kökünü düzeltmeye talip. Biz bu insanlarla bir adil düzen kuracağız.
Hem onlara tabi olacaksınız, hem de onların yapmak istediği planı önleyecek. Bunun tarıma destek vermeyeceksin, hayvanla yok edeceksin, domuz eti satacaksın. Hadi oradan, domuz uşağı sen de. Ey taklitçiler, kaçacak hiçbir yeriniz yok. Erkekseniz çıkın karşıma.
Faiz, faiz, faiz. Ne oluyor bu faizler? İş yapan, üretim yapan insanlar bu faizleri sözde bankaya ödüyorlar. Ama Türkiye'yi yöneten insanlar öyle bir kanun çıkartmışlar ki faizler masrafa yazılacak diyor. Maliyetin içine yazılacak diyor. Bak bizim Refah Partisi olarak ilk verdiğimiz kanun teklifi ekonomik sahada bir, faizler bari hiç değilse masrafa yazılmasın, fakir fukaraya ödetilmesin teklifiyle işe başladık biz. Şimdi konuyu dağıtmamak için geliyorum. Faizler masrafa yazılıyor, ne oluyor? Maliyetlerin içine giriyor. O kahvede oturan adam biraz sonra gidip fırından ekmek alıyor. Bugün Türkiye'de bir fırından bir ekmek aldığımız zaman şu anda bin beş yüz lira veriyoruz. Bizim aynen doktora tezi gibi hazırlanmış bir tezimiz var. Bir kilo ekmeğin içine nereden ne kadar faiz giriyor? Köylünün kullandığı gübre. Gübre fabrikası faizle kurulmuş. Fabrika onun maliyetini yazmış. Gübrenin fiyatını yüksek veriyor köylüye. Köylü bu gübreyi kullanıyor. Ofisten almış olduğu parayla bunun parasını ödüyor. Ofis undan alıyor. O da bu kahvede gördüğümüz Aç Mehmet'ten alıyor sonunda. Neyi? Gübre fabrikasının kurulurken kullandığı faizi. Öbür taraftan kamyonu alacak insan faizsiz para bulamıyor. Senetlerle, bonolarla kamyonu alıyor. O faizleri yıllarca uğraşıp bankaya ödüyor. Ama o da o faizi gene bu kahvede olan Aç Mehmet'in ekmek alırken ödediği ekmek parasının içerisinden ödüyor.
İşte böylece bir kilo ekmeğin içerisine gübreden, traktörden, kamyondan, her şeyden dolayı gelip toplanan faizleri hesaplayacak olursanız bin beş yüz liranın içerisinde tam beş yüz liranın bu faizden dolayı teşekkül edip maliyetin içine girdiğini görürsünüz. Köy kahvesindeki adam o ekmeği bin beş yüz liraya değil çok daha ucuza alması lazım. bin beş yüz liraya alıyor. Çünkü ekmek parasının içerisine maliyetlere faizler yazıldığı için faizler girmiş. Bu pahalılık nereden geliyor? Onu bilmiyor. İşte onun için ben size konuşmamın başında önce bugünkü düzenin mikroplarını gösteriyorum. Çünkü o bilmiyor. Halbuki mikroskop altında incelersen bir de bakarsın ki bu pahalılığın temelinde her şeyden evvel faiz bulunuyor.
Ey köy kahvesinde oturan kasketli Ahmet, tekrar sana hitap ediyorum. Sen üç Kasım günü ne yaptın biliyor musun? Herhalde bu A K P'ye oy vermem lazım diye Yahudi propagandalarına uydun. Gittin oyunu verdin. Yaptığın iş, bak görüyor musun şu aşağıdaki kutunun içerisindesin sen. Sırtına hortum bağladın. üç Kasım hortum bağlandı. Bu hortumu verdin sen İ M F'nin eline. Götürdü, ırkçı emperyalistlerin cebine bastı. beş senedir yapılan iş bu. dört tane dolar milyarderi yirmi altıya çıktı. Bu yirmi altı kişinin serveti yetmiş beş milyonun bankadaki paralardan daha çok. Hani bu A K P varoşların partisiydi, fakirlerin partisiydi. Bu ne uygulama ya? Bu ne uygulama?
Saadet geliyor, sensiz olmuyor, Saadet geliyor, sensiz olmuyor. İşte saadet geliyor.